Hanımlar, beyler, Mutlu İnsanlar Şehri Kırklareli'den, Yörükbayır Köyü'nden hepinize selamlar, saygılar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Son birkaç gündür biliyorsunuz odak noktamız yumurta ve folluklar. Biraz sıkıntı yaşıyoruz folluklar konusunda. Bu sabah yine e, kameramı açtım ama devamını getirebilir miyim bilmiyorum. Biliyorsunuz bu iş beni e, çok yormakla birlikte fazlaca zamanımı da alıyor. O yüzden e, kameramı açsam da devamını getiremiyorum yahut hiç görüntü alamadıklarım oluyor. Bakalım kısmet, e, bu sabah da açtık. Bakalım gerisini getirebilecek miyiz? Folluklardan bahsediyordum. Sabah e, mesela aklıma gelen her fikri birkaç gündür, daha doğrusu tavuklar geldiğinden beri e, deniyorum. Değerli dostlarımızın tavsiyeleri oluyor. Elimden geldiğince onları yapmaya çalışıyorum. Mesela şeyler vardı bu sabahta. E, sahte yumurtalar. Değerli dostlar, o sahte yumurtalar otomatik folluklara koyuyorum. Doğal olarak onlar eğimli olduğu için tavuk dokunduğu gibi <clears throat> aşağıya iniyor. Onları yukarı ben kaldırıyorum. Onlar aşağı iniyor. Tabii aşağı inince de pek bir e, şey yapmıyor. İşe yaramıyordu onlar. Ben iki gündür acaba onları yapıştırsam mı oraları oraya diye düşünürken aklıma geldi. Ya dedim bunlar plastik, bir tarafında bir delik var, öbür tarafında da bir delik açsam bir sıkıntı olmaz herhalde diye düşünerekten onları deldim. Şimdi görüntülerde gördüğünüz gibi sonra içinden tel geçirip folluklara bağladım.
Ee, sanırım işe yarayacaksa anca böyle işe yarayacak. Onlar orada sabit durursa. Bir de bir tavuk yakaladım değerli dostlar şeyin içerisinde. Folluğun içerisinde. Şimdi onu da göstereyim size. Böyle gördüğünüz gibi e, yumurtaya resmen saldırıyor. Yumurtadan sanki hıncını çıkartıyormuşçasına e, saldırıp duruyor. Demek ki bu tarz böyle açıkta kaldığı zaman şeyler, e, yumurtalar belki meraktan, belki alışkanlıktan e, yumurta zayiatları oluyor. Bugün çok fazla değil. E, belki bir tane falan oldu. Öğlen saatlerine yaklaşıyoruz. E, tabii ben devamlı e, şeydeyim. E, kümeste olduğum için bu şekilde e, şeyleri de birkaç tane kasada bırakmıştık. O kasaların içerisinde e, habire her çıkanı anında sıcağı sıcağına topluyorum. O yüzden e, zayiat yok diyebilirim. Ama tabii amacım o kümesin içinden kurtulmak, diğer işlerimizi de halletmek. E, bu böyle devam edemez. E, bakalım bir çaresine bakmaya çalışacağız. Önceki videoda da bahsetmiştim. Şimdi değerli dostlar şeye sıra geldi. Hmm, artık yumurta yemine geçme kararı aldık. Yumurta yemini de öyle pat diye e, yemler değiştirilmiyormuş. Onu öğrenmiştik. Hatta e, veteriner Nihat kardeşimiz de geldiğinde e, o da aynı şeyi söylemişti bize. Yemleri değiştirirken dört gün, dört günde değiştireceğiz diye. Şöyle ilk gün yüzde yirmi beş yumurta yemi katacağız. İkinci gün yüzde elli katacağız. Üçüncü gün yüzde yetmiş beş yapacağız. Dördüncü gün ise tamamını yumurta yemine geçmiş olacağız. Bu şekilde karıştırarak yapılacakmış. Ben lafı fazla uzatmayayım. Yemi hazırlayayım. Ondan sonra ee, kümese tekrar bir girelim. Bakalım yumurtalar hal ahval ne durumda diye bir kontrol edelim.
<clears throat> Şimdi değerli dostlar, bu kovadan, bir çuvaldan ortalama on kova çıkıyor. Geliştirme yemini yüzde yirmi beşini e, yumurta yemi yapacağımıza göre geliştirme yeminden iki buçuk kova alacağız. iki buçuk kova yumurta yemi ilave edeceğiz. O zaman nasıl edeceğiz bu işi? Şimdi önce şu yumurta yeminin, şey, geliştirme yeminin fazlalığını bir alalım. Şimdi bunu buna karıştıracağız da bunu bunun içinde iyice karıştıramam. Nasıl yapacağız bunu şimdi? Bir çuval daha alıp bölsek. Ee, kafam durdu. Bir bakalım ya. Değerli dostlar, daha büyükçe bir kap bulamadım. O zaman bunun içine atayım diyorum. Bir. Ya şimdi küreği görünce aklıma geldi. Şu yerleri bir süpürüp yere döküp harç karıştırır gibi karıştırsam belki daha kolay olacaktı. Neyse, bir dahakine öyle yapalım.
Evet. Oldu gibi değerli dostlar. Şimdi bu arada ben bunu hazırlarken ekmekçinin geleceğini hatırlatan alarm çaldı. Biliyorsunuz köyde bakkal yok. Ekmekçiyi kaçırırsak ekmeksiz kalırız. Böyle kümesi e, hızlıca bir kontrol edeyim tekrar. Sonra ekmeğe doğru gidelim. Çünkü bazen ekmekçi yarım saatten fazla beklettiği oluyor. Dolayısıyla tavukları da çok fazla e, ara vermeden kontrol etmiş olurum diye düşünüyorum. Dostlar bahsetmiştim. Ee, yere yumurtlamalar olunca böyle beş altı tane mi yedi tane mi kaç oldu tam emin değilim. Böyle kasaları duvara monte ederek e, şeyleri, bu plastik kasaları tekrar kümese sokmak zorunda kaldım. Şu an için e, şeylerden, otomatik folluklardan daha çok kasalara yumurtluyorlar. E, dün de göstermiştim yine gerçi ama değerli dostlar işte bu şekilde e, bütün otomatik follukları yukarı kaldırdım. Çünkü aşağıya çok alçak oldukları için gölgede kalıyor. Gölgede kaldığı için de tavuklama, tavuklar yere e, yumurtlama yapıyorlardı. O yüzden e, ben de bunları duvara asarak yukarı kaldırdım ve bu aşağıları aydınlatmış oldum. Değerli dostlar, otomatik folluklara rağbet az ama hiç yok da değil. Gördüğünüz gibi e, yumurtlamalar oluyor. E, İnşallah bir an önce e, tamamen bu şeye geçerler. Folluklara geçerler. Biz de e, hem zahmetinden hem çok fazla zaman almasından dolayı bu şeylerden, kasalardan kurtuluruz. Evet, bakın. Bu şimdi gaga izi mi yoksa başka bir şey mi bilemedim. Evet, bunda da var. Yoksa yumurtalar birbirine mi çarpmış da olmuş?
Evet, burada da aynı şekilde. Allah Allah. Yalnız bu bir ha, ezilme gibi. Bilemiyorum, neyse. Tekrar geldiğimizde kontrol ederiz. Şuradaki folluklarda. Dediğim gibi dostlar, bu şekilde duvara astım bunları. Yerde işte içine taş koy, üst üste koy falan zor oluyordu. Ben de böyle duvara astım. Ee, daha rahat, daha temiz oluyor. Hemen hızlıca bunları da bir kontrol edeyim. Ondan sonra ekmekçinin peşine düşelim. Bak, yığılmışlar buraya. Dur be, dur be, dur be. Evet. Alalım efendim, alalım efendim. Siz almadan ben alayım onları. Evet, çok fazla yokmuş zaten. Şimdi daha fazla gecikmeden ekmekçinin peşine gidelim. Değerli dostlar, bugün tavukları pek ellemiyorum. Yani isteyen otomatik folluğa giriyor, isteyen eski tip folluklara giriyor. Ee, dolayısıyla bana şimdi biraz biraz zaman kalıyor. Ben de e, gene yarım saati geçirmiyorum. Giriyorum kümesin içine, çıkan yumurtaları topluyorum. Kirlenme ve kırılma olmasın diye. Arada böyle işleri hallediyorum. Bu tenekeyi geçen burada e, çalışan işte iş makineleri vardı. Bunu yolun kenarına bırakmışlar, bu boş yağ tenekesini. Ben de şimdi bunu e, açmayı becerebilirsem üstünü, biliyorsunuz kümesin içinde soba var. Kül kovası yapmak istiyorum. Daha önce hiç e, açmayı denemedim teneke. Sadece bir görmüştüm böyle bir uzaktan keserle böyle vurarak açtığını. Becerebilir miyim bilmiyorum. Eldivenlerim Burada mı? Elimi şey kesmesin. Şu eldivenlerimi hemen alıp geleyim. Ee, her ne kadar teneke açmamış olsam da elimi, hatta bacağımı teneke kesmişliği var. Nasıl jilet gibi kestiğini biliyorum. O yüzden e, bir eldivenlerimi takıp geleyim hemen. Değerli dostlar, biraz önce de görmüş olduğunuz gibi e, şeyde yumurta yemini yüzde yirmi beş oranında karıştırıp artık e, yemliklere döktüm. Bakalım inşallah hayırlısıyla iyi verimler alırız. Tavuklar şimdi e, yumurta yemini yiyince nasıl farklılık gösterecek, neler olacak birlikte göreceğiz bakalım. Bismillah. Böyle olacak galiba. Derken.
Evet. Evet. Bundan güzel kül tenekesi mi denir, kovası mı denir? Güzel olacak. Kürek kürek dışarı taşımak zorunda kalıyordum. Bu benim işimi gayet iyi görecek şimdi. Bunu da aradan çıkarmış olduk. Değerli dostlar, iki gündür güvercinlerimizi de uçuramıyorduk. Fırsat bu fırsat. Hava kapalı ama çıkıp onlar da biraz şöyle keyiflensinler bakalım.
Değerli dostlar, bu kuş posta kuşu oluyormuş. Posta güvercini dedikleri. Kanatları renkli, kanat posta diyorlar. Güzel bir uçuş seyrettik. Değerli dostlar, radyo çalsın dediler. Radyoyu da koyduk.
Eldeki tüm imkanları değerlendirip ne eksik varsa bu kızların e, refahı için yapıyoruz. Elimde e, evvelden kamplarda kullandığım böyle bir e, akülü alet vardı. Bunun aküsü bozuldu. Elektriğe takınca anca ışığı yanıyor. Radyosu da var, radyosu çalışıyor. E, şu an radyo çalışıyor ama kameraya kadar sesi geliyor mu bilmiyorum. E, çok az sesi çıkıyor. Bakalım faydası olacak mı? Değerli dostlar, bugün de akşama ettik. Hasılatı topladık. Birlikte bir bakalım. Bugünkü sayımız kaç? Haydi bismillah.
bir, iki, üç, dört, beş, üç kere beş, on beş, yüz elli, üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on altı, yirmi bir, yirmi bir, bir, iki, üç, dört, beş, yüz elli, yirmi bir daha, yüz yetmiş bir, yüz yetmiş bir. Değerli dostlar, dün e, demiştim hepten iyiden iyiye düştü diye. E, düne göre dünle bugünün arasında ne kadar fark var? Dün yüz kırk beşti, bugün yüz yetmiş bir oldu. O otomatik folluklar gelip bana folluklarla oynamaya başlayınca yumurta sayıları da bir aşağı bir yukarı oynuyor. Çok şükür dün yüz kırk beş, bugün yüz yetmiş bir, ee, bir otuz yukarı atmışız aşağı yukarı. kırk beş, elli, yirmi beş falan mı? yirmi beş otuz neyse. Matematik o kadar kuvvetli değil. İnşallah daha da iyi olacak bu folluk işini çözdüğümüzde. Bugün de gördüğünüz gibi yumurta yemini karıştırmaya başladık. Dördüncü günü olduğunda tamamen yumurta yemine geçmiş olacağız. Bakalım artışlar ne olacak, follukların durumu ne olacak. Ondan sonra e, gözlemleyeceğiz, bakacağız bakalım. Daha önce tecrübe etmediğimiz için e, bir şey tahmin edemiyoruz. İnşallah hayırlısı bereketlisi olur diyelim. Değerli dostlar, bir günü daha böylece bitirmiş olduk. Yarın inşallah ömrümüz olur, vaktimiz olursa tekrar karşınızda olmak dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.